Oo, şu şirin, tatlı bebek ayıcığa bir bak. Peki bu senin mi Seli?
Ben o bebeği istemiyorum.
Ama çok tatlı. Neden istemiyorsun?
Evimizdeki bebeği diyorum ben.
Evinizde bir bebek ayıcık mı var?
Hayır yok. Kardeşim var bebek.
Yeni bir kardeş demek. Aa. Peki bu bir sorun mu?
Çıkartma defterime bak.
Aa, çıkartma yok.
Çıkartma yok. Hepsi o bebek yüzünden.
Çıkartmalarını bebek çaldı.
Hayır çalmadı. Eskiden biz annemle çıkartma yapıştırma oynardık. Ama şimdi o sadece bebekle ilgileniyor. Hiç benimle oynamıyor. Bu da beni çok kızdırıyor.
Aa, cidden çok kızgınsın.
Evet.
Seni çok iyi anlıyorum.
Öyle mi?
Evet öyle. Böyle sanki sıkılıp bunalıyorsun.
Evet, çok bunalıyorum.